Rifat Serdaroğlu, Demokrasi ülkenin şerefidir. Almanya'da Würzburg Üniversitesi'nden bilim insanlarının dünya çapında demokrasilerin gelişimiyle ilgili yaptığı kapsamlı çalışma açıklandı. Ülkeleri işleyen demokrasi, eksik demokrasi, melez rejimler, ılımlı otokrasi, sert otokrasi olarak sınıflandıran çalışmalar bin dokuz yüzlü yıllardan beri yüz yetmiş dokuz ülke için belli aralıklarla yenileniyor. Deutsche Welle Türkçe'de yer alan habere göre iki bin on iki yılında eksik demokrasi sınıfında yer alan Türkiye, iki bin on dokuz yılı sonunda ılımlı otokrasi sınıfına gerileyerek yüz yetmiş dokuz ülke arasında yüz kırkıncı sıraya düştü. Sosyal medya yasaklarıyla da tam faşist bir diktaya dönüşeceğiz. Haber bu. Eski futbolcu olan A K P Genel Başkanı'nın anlayacağı dilde anlatırsak, iki bin ikide Eksik Demokrasi adıyla birinci Lig'de yer alan takımımız Erdoğan'ın kaptanlığında sırasıyla ikinci Lig, üçüncü Lig ve amatör kümeye kadar düşmüş. Yani ilerleyeceğimize, rejimimizi işleyen demokrasi sınıfına yükselteceğimize geri geri gitmişiz. Bazı insanlar için şeref, namus, ahlak, dürüstlük hiç önemli değildir. Hiç ölmeyecekmiş gibi günlük yaşarlar. Para gelsin de nasıl gelirse gelsin anlayışı hakimdir bunlarda. Şerefsiz desinler, sahtekar desinler, ahlaksız desinler onlar için önemli değildir. Yeter ki parasız demesinler. Onlara göre para her şeyin üzerini örter. Halbuki gerçek bambaşkadır. Kadın ticareti yapan bir adam kendisine mal satmak istemeyen bir esnafa "Bana P nokta nokta diyorsun, yaz bakalım şu kağıda P nokta nokta" diye der ve yazının üstünü bir tomar parayla örterek sorar. Şimdi ne görüyorsun? Esnaf paralara bakarken bir rüzgar eser, paralar uçar, yazı aynen durmaktadır. İnsanların şerefi gibi ülkelerin de şerefi vardır. Ülkelerin şerefi demokrasidir, demokratik rejimin kalitesidir. İşleyen demokrasinin olduğu yerde insana saygı vardır. Huzur, bereket, zenginlik vardır, kadın erkek eşitliği vardır. İşleyen demokrasilerde karakola gittiğinizde polis sizi güler yüzle karşılar ve ikramda bulunur. Bizdeki gibi polis kadınları dövmez, yerlerde sürüklemez, insanları keyfi olarak nezarete atmaz. Orada devlet tüm kurumlarıyla vatandaşına hizmet için vardır, eziyet etmek için değil. Orada devlet vatandaşına tuzak kurmaz. Savcılar, yargıçlar hırsızlığı, soygunu görmezden gelemez. Yolsuzluk yapan siyasetçi bizdekiler gibi binlerce korumayla mahalle kabadayısı tavrıyla dolaşamaz. Tüm bunlar sizin demokrasinizin kalitesini belirler. Evrensel demokrasinin kurallarına uyarsanız hür dünyadan saygı ve destek görürsünüz. Aksi davranırsanız itilir kakılırsınız. Türkiye'nin şimdiki durumu gibi.
Eğer hem evrensel demokrasinin şartlarını yerine getirmez ve hem de ben de demokratım derseniz A K P gibi komik duruma düşersiniz. Hem biat isteyeceksiniz hem demokratım diyeceksiniz. Bu şuna benzer. Belden üstünüz gömlek, ceket, kravat, belden aşağısı haşema, hem de arkası yırtık. A K P Türkiye'ye çok kötülük yaptı. Ekonomik durumumuzu, işsizlik sıkıntımızı belli zaman diliminde düzeltiriz. Fakat Türk devletinin zedelenen itibarını düzeltmemiz çok zamanımızı alacak, çok. Hele milyonlarca Suriyeli içimizdeyken. Rifat Serdaroğlu.